Bize, bize tutun.
Şimdi
Bak yazık günah ortalığı şey yaptı. Bak kardeşim, tamam ablacığım bir dakika ya, gençler bak.
alalım. Abi sakin olalım.
Gençler gelin böyle, gençler gelin, gelin.
Gençlerle konuşalım ya. Gençlerle bir konuşalım. Gel şimdi kardeşim, söz mikrofon sende. Önümüzde bir seçim var. Oyunun rengi ne olacak?
Ya ben oyumu gençlerin e, katıldığı milletvekili adaylığı olduğu gençlere vereceğim. Kendim e, yüz bin oy toplayamadım. Adaylığımı koymaya çalışıyorum ama yüz bin oy topla, toparlayamıyorum tabii. Ben de doğma büyüme Karşıyaka'lıyım. Avrupa gezmiş insanım. Bugün İzban'a bindiğinizde toplumumuzun hepsinde telefon var. Japon aileyi gördük. Japon ailenin bir çocuğu üç yaşında, diğeri dört yaşında kitap okuyordu. Ya biz nereden nereye gelmişiz? Biz bunları sorgulamamız lazım. Yani ablamızın kimi tuttuğu hiç önemli değil. Öbürüne kimi tuttuğu önemli değil. Yenilikçilik, innovation daima güzel bir şeydir. Ya bir yirmi yıldır tamam verdiniz ettiniz ya da vermediniz, onu bilemem. İyi kötü beğendiniz beğenmediniz her şey ortada. Ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her bir ferdi bunlara layık değildir. Ya biz her türlü yer üstü, yer altı şeylerimizi kullanıp abi çok iyi yerlere gitmemiz lazım. Bak şu an herkes burada duruyor. Normalde ülkenin durumu iyi olsaydı değil mi? Kardeşim şimdi kız arkadaşıyla geziyordu, müzeye geziyordu ya da kitap okuyordu. Ben farklı bir ülkede geziyordum. Ama buradayız. Dertlerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Bak abla da saygı yok ki daha oradan ateşliyor. E ben buna ne anlatabilirim ki?